Yine 6. Oğlum bu kalkanı kim yaptı? Ki kırmızı eve geçsek orada sıkıntı yaşar mıyız?
Ha bilmiyorum. Bura dolu.
Marked a location. Marked a location.
Bura dolu. Ona göre
M2 iyi hoşsun da yakından uzaktan hiç iyi değil.
aynı yerde niye 5 kişi tutuyor?
Oğlum bana neresi sıktı?
Tam işte bundan bahsediyorum.
Şura gelmiş şura.
Watch out!
Gördün mü Özgür?
Bizim yer mi abi?
He, iyi ki çıkmışız oradan ha.
Ağacın dibinde.
AVM'si var ha. Eyvallah.
Abi oraya araç kafa attı adam, baydım ben. İki kişiler ama. Yine kafa geliyor abi. Buraya baksanıza bir abi.
Bitti. Bitti bitti. Hepsi bitti arkadaşlar.
Nasıl bitti ya?
Gelen takım da bitti, bu takım da bitti.
Bir alamadım oradan biliyor musunuz?
Orada var 2 4 baygın yaptım, 2 leş aldım.
Hasar kastım.
Lan saçmalık ama. Çaldılar hep. Oğlum ortalık bir anda niye sesleşti bu kadar ya?
Neyse Tokyo'ya bakmaya devam.
556'sı fazla olan var mı sayın arkadaşım?
Benim de hiç yok.
Atayım gel 80 tane. Gel.
Eyvallah.
Bana bir kask lazım ya. Şurada 2 kask vardı ha. Nerede o pıt pıt yapan?
Adam indi.
Mami?
<clears throat> Abi Toki.
Yo, o da nereden yaptığını göremedim.
Pencereden küçük pencere sağ. Ağaç var sizin önünüzde. Tufik. Kofik.
Hı hı.
Benim 2 mermim kaldı ya.
Benim mermim kalmadı ya.
KNT'de 2 mermim kaldı. Aslında var ya şuraya çıkabilsek burada bir sürü loot var da.
Marked a location.
Şuna bakın şuna. Evet.
Gidelim mi abi daha süpürgeyle yine yerimize gidelim.
Gel gidelim seninle, bizimkiler bize baksın olmadı. Ne dedin o işe?
Ee,
Ben çünkü AMR'nin mermisi bitti. İkinci silah almam lazım. En azından oradan bir silah çekeyim. AVM vardı bunlarda.
abi oraya bir bakın abi. Aynen abi.
Bunun İstendi bak bura.
Marked a location.
Diğer tarafı göremiyorum.
Özgür iyi bir sisleyek burayı. Hangisinde AVM vardı ki ya?
Bol bol mermi getirirseniz sevinirim.
Allah'ım abi ben getirebileceğim kadar getireceğim. Groza falan var lan abi. Çantada yer yok diyor. Ben ne?
Marked a location.
Bak bir bu pencere pikliyor, bir bu pencere pikliyor.
Abi 8x var
Marked a location.
Ona göre.
AVM mermileri burada abi. Neyse.
Alıyorum hemen.
Uçan kim? Bize uçtular.
Geliyorum. Nerede Mami?
Bilmiyorum. Sadece ses aldım. Arabayı sislediler abi bunlar.
Enemies ahead.
Orayı boş ver ya.
Oraya gittiler.
Şu çatının sisi bir gözükse var ya.
İlk.
Abi ben çıktım. Enes abi.
Efendim.
Seninle gelirim tamam mı? Şey süpürgeyi bıraktım ben, haberin olsun.
Tamam tamam gideriz beraber ya.
Mermi lazım, mermi.
Adam geldi lan.
Ben de Mami almayı
Kelle lazım, ayak lazım, paça lazım. Bize mi geldi adam?
İki baygın.
değil o.
Abi ikisini de çaldırdım
Enes abi bir daha
Adamları
Görmüyorum abi, görmüyorum.
ya.
kaldırıyorlar.
Ya ooo.
Araba geldi oraya.
Adamlarını kaldırmaya gitti. Az önceki süpürge oraya gitti zaten.
Ya Özgür bir gel yardım et de şunları Allah, kaç kişi var boşta. Gitti hepsi ya.
İyi abi ben de
Bir kill çektim.
abi mermi almaya çalışıyorum ben de.
Ya var ya 3 tane kill gitti ya.
Benim çantamda ne yer tutuyor ben anlamıyorum abi.
3-4 tane baygınım gitti ya.
Abi şu an 21 mermi. Gelin mi size?
Vallahi gelin buraya ortaya, ben mermi alamıyorum. Bir şey oldu çantaya.
Hadi 4 numara gidelim biz.
Mami burada 500 1000 tane mermi var.
Gelin gelin.
Ha, var mı sende? Tamam.
Yani abi bak kafasına göre bir şey alıyor, ben onu anlamıyorum.
3-4 tane baygın yaptım, hepsini
Kendine kafasına göre mermi
Arada öyle bak var ya.
köpek çekti, hepsini çaldı ya.
alıyorum yani. Bak gidiyor 7.62 alıyor. Ben 7.62 bırakıyorum.
Ne oldu buradakilere şimdi?
Yine topladı gene, gördün mü? Abi niye 4 tane şey alıyor?
I got supplies.
Niye bak gidek mi?
Ya burada adam var hala, bekliyorlar içeride ya.
3 kişi mi ne var herhalde yanlış görmesin. Bitirmediyse eğer. Yakında ses var.
Marked a location.
Yakın neresi ya?
Ya, bilmiyorum yakında ses yok muydu içimde?
Yo.
O zaman yanlış söylüyorum.
Ben almadım.
Tamam yanlış görmüşüm. Bunlar ön taraftan gitmiş olmasın?
Yo, üçüncü katta adam ya.
Sağ sol. Alan geldi.
Marked a location.
Şurada bug yoksa adam var orada. Aa bak oradaymış, gördün mü?
Kim uçuyor?
Adam.
Adamlar uçuyor.
Biz de uçak ya. Boşuna mermi.
Enes abi beni de al da.
Gel.
Enes abi.
Boşuna mermi sıkıyorsun ya. Yemin ederim Özgür, şurada ikimiz baksaydık var ya 4-5 tane kill çekmiştik.
Kral sen git git var benim süpürge.
Mermi aldım.
Nereye gidek? Alan Pochinki'de. Pochinki'ye gidin mi?
Süpürgemi bile attım mermi.
Furya alalım istersen.
Olur.
Süpürgeyi bile attım mermi almak için.
Vallahi kimi baydıysam evdeki adam çekti ya. Aha gözüküyor adamlar.
Nerede abi?
Furya mı yoksa başka yerde mi?
Şu mavi mavi çatılı evler var ya. Onun önünde gördüm ben adamı.
Abi adamlar önümde.
Mami işaret atabiliyor musun?
Uçuyorlardı içeriye doğru. Açacağım. Uçmam yok ya olsa.
Ben en son şu tarafta gördüm.
Watch out.
Ta
Abi iki kişi uçarken gördüm.
buraya gelirken gördüm hatta.
Uçan kim?
Şu kilise bizi görmesin de ya. Uçan kim? Adam uçuyor.
Ya uçuyor abi.
Marked a location.
Şey, önümüze gelecek abi.
Headshot ver.
Nereye gittiler lan? Ya o adam headshot dedi o kadar nasıl düşmedi ya arkadaki yeşilli.
Aslında bir yere girip bomba atmaz hiç.
Nereye gitti o? Aa çatıda.
Görmedim ki bunları.
Bilmiyorum valla gel.
Lan ne kadar vurdu?
Ben de vallahi.
Abi bu nasıl düşmüyor?
Yerlerini gördünüz. Mami sen orada biraz teksin ama nasıl olacak bilmiyorum. Kim uçuyor lan?
Öldü mü?
Öldü.
Enes abi sen mi bayıldın?
Aynen. Özgür benim baygını mı çektin?
Abi adam baydım önümde.
Adamın eşini mi vurdu? Adam geldi, adam geldi.
Senin baygın. Adam arkadaşı geldi. Benim canım yok ya. Buraya bir bak ya. Bir can basayım artık. 4 numara bir çek kurbanın olurum.
Dışarıda adam var.
Mami vursan onu, göremiyor musun?
Bir çek ya.
Adam nerede hani?
Bizim etrafımızda dolaşıyor.
Yukarıda. Dördün oraya gelme mi? Göremiyorum ki abi. Dışarıdan biri var.
Ya Enes abi. Tam geçecek yeri.
Adam yukarıda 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 abi.
Benim burada adam var. Bana birini şey yapabiliyor mu? Bakabiliyor mu? Arkamdaki evde.
Baygını kaldıracak.
Enes abi cam basıyorum bekle abi. Merdivene molotof attım yere.
Onu başkası vurdu herhalde.
Abi kilise atıyordu ben seni tutarken.
Abi benim burada bak önümde arkamda adam var. Ona göre.
Mami sen bize çok uzaksın Mami, kurban olayım, ora neresi?
Mami çıkacağım çatıya da biri bana sıkıyor benim görmedi.
Çok uzak orası.
Abi siz görürsünüz ya.
Mami bekle sana bakacağım.
Özgür şey ihtiyacın varsa ihtiyacın aşağıda bir sürü var.
Ben ziyade şu.
Sisledim bak aşağıya, oradan bak alabilirsin.
Mami'ye bakacağım. Aa Mami sana rushlıyor gördüm. Fişek vermeye gitti.
Mami bir baydım.
Canı bir. Canı bir Mami.
Helal.
Helal asist geldi.
İki kişi var.
Bir kişi daha var.
Şu mini sıkan nerede? Mini sıkan.
Allah'ın belası neredeyse benim canımı götürüyor.
Şurada şurada.
Watch out!
Canı bir. Canı bir orada.
Bir işaretiniz daha var mı? Nereden sıktı lavuk bana? Havanı kim koydu?
Şurada adam var şurada.
Watch out!
O nasıl gebermiyor lan orada? Adam şuradan arkasında ya.
Watch out!
Allah Allah, niye ölmüyor lan o? Ha? Bakın bana. Bana bakın, ben ona vuracağım.
Lan bomba attım sana.
Ağzıma geldi. Allah'tan dostlar şey var ya. Biri uçuyor. Ha, mamiymiş.
Evet.
Ben uçuyorum.
Ama nasıl düşmüyor? Tık adamı götürüyor.
Ya ben bilmiyorum ki milletten kafasında ne var ya.
Adam burada.
Adam burada.
Nerede? Burada nerede? Canı yok. Canı yok abi. O derece yani canı yok.
Gelin kalkan açacağım. Gelin. Gelin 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 gelin.
Dur dur geliyorum. Bunu bekle.
Tam ben bakıyorum uzaktan. Adam şuraya mı geçti?
Watch out!
Aynen abi. Abi kalkan gitti.
Bitti. Abi bak bize.
Adam bomba atıyor. Siz mi attınız o bombaları?
Bize atacağız biz. 4 saniyem daha var.
Lan! Baga girdi.
Help!
Helal.
Oha lan.
Lan drop var.
Pompalıyla orada tek attım manyak.
Baga girdim şurada.
Bu değil mi?
Victory belongs to us.
Drop'un yanında bak.